Bunun altı bitmiş.
Evet, çocuklar kemre atıyor. Oradaki kemre tutulur. Ponçik de dayılarını izliyor buradan. Ponçik. Ne yapıyorsun Ponçik? Dayıları mı izliyorsun aşkım? Allah'ım, keyfe bak ya. Sen nasıl keyif yapıyorsun Ponçik? Aşkım benim, aşkım. Benim oğlum köye alışmış, samanlığa alışmış, her şeye alışmış benim aşkım ya. Aşkım benim ya. Bebeğim benim. Annem. Gel. Gel. Aşkım gel. Ponçik.
Alabiliyordum yok ha. Sen alabiliyorsun değil mi?
Aşkım. Ben doğru gene geliyorum.
Böyle ona bir orası bir sefer karşıya geçiyor.
Hoş geldin. Tanıyamıyor. Bu da her geldiğinde beni tanıyamıyor.
Bu ne lan, ceket giymiş. Yaz geldi be.
Baba.
Allah Allah. Sanki kar yağıyor ya.
Sen doğum yaptı ya. Bir şey.
Öpem gel.
Kar yağıyor.
Üstüne kurt düşmüş, kurt. Mahsus diyorsun şey. Fındık süskülü. Nasılsın dede?
Hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk.
Abu 25 derece.
Gel çay içiyoruz, gel.
Sen şarkıyı kaçma.
Kazma mı?
Ya kaçma, düşersin de ya.
Sen kaçma diyor fazla.
Kazım Ümre'den gelmeyin. Mahmut arayın diyor, ulaşamıyorum diyor.
Geceden
Telefon açmıyor.
Vallahi sayın.
Gelmiş.
Allah'ım kabul etsin. Gel.
Mahmut
Aman geldi mi ama?
Mahmut, bu çay kimin?
Benim. Bana verecek mi?
Ya şuraya daha nere o? Arkamda göremiyorum.
Kapatam artık, çok yandı. Dedeme verelim. Çayı da. Ben yoruldum anne ya.
Mehmet, nereye koyacak, nereye?
Ben de yoruldum.
Samanın üzerine gidiyor lay.
Ne tane lan?
Kemre atıyorlar, kemre.
Kapattı mı?
Yok, çekiyor.
Şu.
Bu da Ecem'i çekiyor, bu da beni çekiyor.
Gırgırı ters koymuş lan ha.
Bir şaşa.
Yandım Allah.
Ayağını görür Allah.
Kaldır bir yere içme.
Sen şuraya götür, ben uyarım be.
Oğlum 15 tane kazak koymuş ya.
Dede gel, soyun, soyun.
Dur.
Isıcak burası. Sen niçin bu kadar kalın giyindin ya?
Sıcaklığa girmiyorum.
Demek ki ev soğuk sizin, o yüzden böyle kalın giyinmiş.
Bak bu.
Öyle soğuk oluyor ya. Öyle zaten soğuk oluyor.
Bizim ev de soğuktu.
Ataş yanmaz yine de soğuk oluyor.
Doğalgazını yakmadık biz bugün sabah da, güneş var diye. Ha, camları açtık, baktık soğuk değil. Yakmadık onu da şimdi.
Ben sen gelmez sandım.
Yeni yaktı annem. Bir iki saat önce yaktı.
Onu mu atacaksın? Hadi gel.
Ben sana gelmez sandım. Göremiyordum da.
Onun ses oldu. Akşamları gırgırına bir yere gittiler galiba dedim lan. Gırgır göremeyince. Hadi.
Asadan da geliyor pat pat. Güneşte millet hataya hataya çalışıyor.
Dedim çay, çay nereden?
Hanife ablanın, şey Fatma ablanın evi bayağı büyük olmuş kız.
Ölecek. İşte katsın. Adam başına durdu görmüyor musun? Bir teste kadar gitmedi.
Şöyle işlem çay.
Aa,
Bak bak yerinden.
işte. Kemeri taşıyor.
İnek doğuruyor ya.
Daha sonra giderler.
Dalga yaşarım ben sana. Mehmet Ağa nasılsın?
Allah'a şükür iyi. Ha, bugün çalıştık burada iyi olduk lan.
Allah iyilik versin.
Halledim hemen.
Ne yaptın? Ne iş yaptın? Ne iş?
Sarmaşık kadar <laughs> 2-3 lira odun çıktı lan.
Sarmaşıkları mı temizledin?
Sarmaşıkları alı gelen koyduk oraya.
Ondan sonra elmayı kırdı.
Sarmaşık tarla nasıl?
Aman da çekti be yana.
Üzüm bağında mı söktünüz?
O da sarmışıkmış birden tahta ağacı ağacı yokmuş içinde.
İki iki sarmaşık çıkar Ya atıyor da.
Aman.
Sabah onlar uğraşıyorum ben.
Çıkarsa alsın gitsin.
İyi yapmışsınız. Temizleyin temizleyin. Evin temizlensin.
Baya yapıyoruz, var işimiz var be. Sarmışım düşünüyorum.
Allah Allah boya bitmedi mi düğün?
Bitmedi.
Bugün de bayan bitiyor.
Neresi kaldı tam?
Bir tane kapı kaldı. Bir de evin önünde ne yapıyor babam?
Bak, temizlik yapıyor bir yana.
İyi.
Ev komple dağıldı.
Doğru tabii.
Bir yandan temizliyor, bir yandan dağılıyor.
Fırçanız yok mu?
Boya yapma öyle. Temiz yatakları yapmasaydınız keşke.
Fırça bizim evde vardı.
Yok yok, her yere boya istiyordu Ece.
Kullanılma yatakları değil mi? O kadar boya şey istemez.
İste iste istemez mi? Kaç yıl, 10 yıldan 11 yıldan beri yapılmaya. 2015'te yapıldı bu ev. 2014 2015. O zamandan beri boyanmadı. 11 sene olmuş. <clears throat> Kapılar normalde beyaz, sapsarı olmuş.
Sen özün gelmiyor mu?
Seneler ay gibi geçiyor artık. Aylar hafta gibi.
Boyacı üç kişi geldi valla.
Günler de saat gibi geçiyor.
Bir günde yaptılar lan. Bu devi işin dışında.
Ahir zamandayız. Telefonu yakıyor güneş.
O gırgırda gidiyor her kimse.
Aşağıdan geliyor. Dede telefon çalıyor.
Benim telefon yok o.
Kazım arayan açmaya aladı ya.
Kapının cebinde mi yoksa?
Şeyden gelmiş.
Kapının cebinde. Ne kadar aradım evde.
Umre'den gelmiş.
Kazım dayım. Al kulağına.
Alo. Geldi mi?
Hoş geldin, sabah geldin. Allah kabul etsin oğlum. İyi geçti mi? İyi.
Yerlerdeydik biz
Aa, ben yerlerdeydik biz ya. Telefonu evdeydi bizim de.
Sarmaşık temizliyordum de.
Ha? Benim telefon evde kaldı. Biz burada aşağıdayız. Resmen yanında.
Öldüm sabahtan beri.
Güneşten gözükmüyor dedim.
Azize nereye? Azize kim ya burada? Hı?
Ben konuştum be.
Konuştu konuştu.
Konuşmuş o.
Karnım diyor.
Ha, ananla konuş.
Karnım diyor.
Ana var burada. Hı? Ana. Anam ne demiyor be?
Alo.
Anacığım.
Alo. Kazi.
Kulağını yazmayınca işini sok ha. Ha?
Kazi. Alo.
Ve hoparlör açıveren onun sesi gelmiyor herhalde.
Kapandı galiba.
Kapatmadı galiba be. Anam de, anam ben gel.
Kapatmış.
Bak. Onları da kapatacaklar ermiyor hepsi de.
Telefonu açmıyormuşsun o zaman adam ne yapacak ya? Kaç günden beri arayayım telefonu açmıyorlar ya.
Açmıyor değil. Açmıyor herhalde. Onda baksana sesi çok az çıkıyor.
Ne yapmıştık?
Onun sesini çıkart.
Değiştireceğim anam.
Ne yapmıştık?
Onun sesini çoğaltan ben dur.
Ben konuştum karnım doyuruyorum dedim ya. Nasıl kapatmışlar?
Gele dedi evde koyuyor telefonu bir.
Karnım.
Sesine bakan da açıveren sen. Sesi çok kısılmış sesi.
Bu helva yiyem cevizli helva.
He.
Helva.
Galiba mı?
Helva yedi o.
Yiyin ya.
Soğur galiba.
Aklı cenazeden gitti mi nasıl ya?
Yok.
Cuma'ya geldi. Herkes Cuma çekti. Araba nereden bulacaksın diyorlar.
Herkes de cenazeye gitti. Cenazeden gittiler Cuma'ya.
Ben gitmedim yola.
Mekan cennet olsun inşallah.
Muhammed Akurat'la yürümüş, oraya arabaya tek gelmiş. Bak yani.
Bak ben şey,
Bam bam çağırıyor. Selim! Sesi kapatmışlar ya.
Selim buraya gel. Buraya gel çabuk.
Ne oldu? Tamam olsun bir şey olmaz. Ne yapayım annem?
Üç ay demir onun cebine. Yedi para. Onu seline ver dedi. O para.
Ece seviyor no harçlık.
Hı?
Heyecan veya.
Kazım'a dur. Oğlum Kazım.
Ana nereye atacaksın şimdi kemeri?
Bu benim bayrama.
Suzan'a mı gidiyorsun? Kaçan bayramı?
Bu benim bayrama.
Ha, nereye döküyor lan?
Hoca bayramı mı?
Bilmiyorum ki ha.
Açtım dede sesini. Şimdi ben seni arayan bakalım sesi nasıl çıkacak. Kapatıyorum. Bir arayacağım seni.